Bugün sizlerle kaynak metinlerde karşıma çıkan çok ilginç bir bulmacayı, adeta bir bilgi muammasını inceleyeceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım. Her şey aslında oldukça spesifik, hatta ilk bakışta küçük gibi görünen bir detayla başlıyor. Sorumuz şu: Kur'an'da geçen Meryem'in bir hurma ağacının altında doğum yaptığına dair o meşhur hikaye. Bu hikayenin kaynağı ne? İşte bu soru bütün bu analizin merkezindeki gizemi oluşturuyor. Şimdi ekranda bu farkı çok net bir şekilde görebiliriz. Sol tarafta Kur'an'daki anlatım var. Meryem doğum sancıları sırasında tek başınadır ve destek almak için bir hurma ağacının gövdesine tutunur. Sağ tarafta ise hepimizin aşina olduğu Hristiyan İncil'leri. Orada Meryem'in yanında Yusuf vardır ve doğum bir yemlikte gerçekleşir. Gördüğünüz gibi bu hurma ağacı detayı bildiğimiz ana akım İncil'lerde yok. İşte bu noktada işler ilginçleşiyor. Madem bu detay ana kaynaklarda yok, o zaman nereden geliyor? Gelin şimdi araştırmamızın ilk bölümüne geçelim. Çünkü bu gizemin ipucu meğer resmi kutsal metinlerin epey bir dışında yatıyormuş. Ve işte cevabımız geliyor. Kaynak materyale göre bu hurma ağacı anlatısı Yakup İncil'i olarak bilinen bir metinden geliyor. Peki Yakup İncil'i de ne? Bu Hristiyanlıkta resmi olarak kabul edilmeyen, yani kanonik sayılmayan metinlerden biri. Kafalar karışmasın, apokrif terimini hemen bir açıklığa kavuşturalım. Apokrif metinler dediğimiz şey aslında dini metinler ama zamanında kilise konsilleri tarafından hani bu bizim resmi kitabımıza girsin, bu girmesin diye bir ayıklama yapıldığında dışarıda bırakılan yazılar. Yani bir nevi alternatif veya resmi olmayan anlatılar diyebiliriz. Tamam, hurma ağacının kaynağını bulduk gibi. Ama durun, asıl olay şimdi başlıyor. Çünkü kaynakta sunulan argüman sadece bu tek bir hikayeyle veya tek bir kitapla sınırlı değil. Aslında bulmacanın sandığımızdan çok daha büyük olduğunu göreceğiz. Kaynağa göre Kur'an'daki çeşitli anlatıları tam olarak oluşturabilmek için bilinmesi gerekenler listesi. İşte bu kadar uzun. Bakın neler var. Mezmurlar, bildiğimiz İncil'ler, evet ama sonra işler değişiyor. Adem ile Havva'nın hayatı, Thomas'ın çocukluk İncil'i, Sahte Matta İncil'i, Petrus'un Vahyi, Hanok kitabı, Midraş Rabba, Babil Talmudu, Mişna. Yani devasa bir kütüphaneden bahsediyoruz. Rakamla ifade etmek gerekirse on üçten fazla. Evet, yanlış duymadınız. Kaynağın iddiası o ki bütün bu anlatıları bir araya getirebilmek için en az on üç, hatta daha fazla farklı antik metne tam anlamıyla hakim olmak gerekiyor. Bu gerçekten de inanılmaz bir sayı. Ama mesele sadece bu kadar çok kitabı bulup okumakla bitmiyor. İşte şimdi bulmacaya yepyeni ve çok daha zorlu bir katman ekleniyor. Dil engeli. Yani sorun sadece bu kitaplara erişmek değil, aynı zamanda onları anlayabilmekti. Bu tablo zorluğun boyutunu gözler önüne seriyor.
Bir bakalım. Thomas'ın çocukluk İncil'i Kıptice. Petrus'un vahyi, o da Kıptice. Ashab-ı Kehf hikayesi, yani mağara arkadaşları, Süryanice. Midraş Raba, Antik İbranice. Adem ile Havva'nın hayatı, eski Slavca ve bildiğimiz İncil'ler bile Antik Yunanca. Yani bir kişinin bütün bunları okuyabilmesi için adeta bir antik diller uzmanı olması gerekirdi. Kaynak materyalin vardığı sonuç da tam olarak bu. Diyor ki, Kur'an'ı yazabilmek için bir kişinin yaklaşık sekiz ila on farklı antik dilde uzman olması gerekirdi. Düşünsenize, bu ne kadar büyük bir iddia. Ve işte argümanın belki de en can alıcı noktasına geldik. Bu zaman çizelgesi her şeyi özetliyor. Bakın, yedinci yüzyıl, yani Peygamber Muhammed'in yaşadığı dönem. O dönemde az önce saydığımız o metinlerin hiçbirinin bilinen bir Arapça çevirisi yok, mevcut değil. İlk çevirilere bir bakalım. Mezmurlar için milattan sonra sekiz yüz elliyi, İncil'ler içinse sekiz yüz doksan altıyı beklemek gerekmiş. Yani olaydan neredeyse iki yüz yıl sonrasından bahsediyoruz. Evet, sanırım artık bütün parçalar elimizde. Şimdi gelin bu son bölümde tüm bu ipuçlarını birleştirelim ve kaynak materyalin bu bulmacayı nasıl çözdüğünü, daha doğrusu nasıl bir sonuca vardığını adım adım görelim. Kaynak, argümanını aslında çok mantıklı beş adımlık bir silsileyle sunuyor. bir. Önce Kur'an'da diğer kutsal metinlerde olmayan detaylar, yani anomalikler tespit ediliyor. iki. Bu detayların izi sürülüyor ve apokrif denilen o resmi olmayan kitaplarda bulunduğu görülüyor. üç. Bu kitapların dillerine bakılıyor ve Kıptice, Süryanice, İbranice gibi bir sürü farklı antik dilde yazıldığı fark ediliyor. dört. En önemli adım, yedinci yüzyıl Arabistan'ında bu metinlerin Arapça çevirilerinin olmadığı gerçeği ortaya konuyor. Ve beş. Sonuç, tüm bunlardan yola çıkarak tek bir kişinin bu kadar geniş, çevirisi olmayan, onlarca farklı dildeki bir kütüphaneye erişmesinin neredeyse imkansız olduğu sonucuna varılıyor.
Ve işte bu argüman silsilesi bizi en sonunda büyük bir soruyla, yeni bir muammayla karşı karşıya bırakıyor. Diyor ki, madem bu bilgi o dönemde bir insanın erişmesinin bu kadar zor, hatta imkansız olduğu metinlerden gelmedi, o halde bu bilginin asıl kaynağı neydi? İşte bu soruyla sizi baş başa bırakıyoruz.